Ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı, yirmi beş yaşındaki sevgilisi Ayça Çağla Altunkaya ile nikah masasına oturuyor. Çiftin kısa bir süre içinde düğün yapacağı, Muğla'daki bir oteli düğün için kapattığı iddia edildi. Oteldeki bütün odaları tutan Ilıcalı, misafirlerini en iyi şekilde ağırlamak için hazırlıkları başlattı. Otelle görüşmeler yaptığı öğrenilen Acun Ilıcalı, her şeyin dört dörtlük olması için şimdiden talimat verdi. Acun Ilıcalı, geçtiğimiz yıl yirmi beş yaşına giren Ayça Çağla Altunkaya'nın doğum günü için sürpriz bir parti organize etmişti. Ilıcalı, kız arkadaşının yeni yaşını, duygularımı bugün kulağına söyledim, herkes duymasın. Doğum günün kutlu olsun, her günümüz böyle mutlu olsun. Sözleriyle kutlamıştı. Ayça Çağla Altunkaya'nın doğum gününde paylaştığı fotoğraflarda da yüzük detayı ise uzun süre konuşulmuştu. elli beş yaşındaki Acun Ilıcalı, iddia edildiği gibi yirmi beş yaşındaki sevgilisi Ayça Çağla Altunkaya ile nikah masasına oturursa dört evliliğini yapmış olacak. Acun Ilıcalı, ilk evliliğini Seda Başbuğ ile yaptı ve Banu Ilıcalı adından bir kızı oldu. Ilıcalı'nın ikinci evliliği Zeynep Yılmaz'laydı ve Leyla ile Yasemin dünyaya geldi. Acun Ilıcalı son olarak iki bin on yedide Şeyma Subaşı ile nikah masasına oturduktan bir yıl sonra boşandı. İkilinin Melisa adında bir kızı var.